Merhaba, bugün sizlere Windows Server 2012'nin çıkışıyla beraber değişen lisanslama modellerini ve fiyatlandırma değişikliklerinden bahsedeceğim. Öncelikli olarak bu değişikliklere değinmeden günümüzdeki Windows Server sunucu tarafındaki işletim sistemimiz olan bu ürünün güncel sürümlerini bir aktarmak isterim. Sizlerin de yakından bildiğiniz üzere mevcutta temel olarak kullandırdığımız 3 adet sürüm bulunmaktadır. Bunlar Windows Server 2008 R2 Data Center, Enterprise ve Standard SKU'larıdır. Fiyatlarını ERP olarak, yani tahmini perakende fiyatı olarak Open Non-Level üzerinden belirtmiş bulunuyorum. Ve bunlar minimum 2 işlemci konfigürasyonu için geçerli fiyatlar olarak düşünebilirsiniz. Bu ürünlerin, özellikle de bu sürümlerin özelliklerine kabaca bir baktığımız zaman Data Center tarafındaki sürümümüz tüm özellikleri, ürünün bütün özelliklerini kapsamakta, kullanıcılarına sınırsız sanallaştırma hakkı sağlamakta ve işlemci başına lisanslanmaktaydı. Enterprise tarafa baktığımız zaman ürünün bütün özelliklerine sahip olmamakla beraber oldukça gelişmiş özellikler sunmaktaydı. Data Center'dan farklı olarak 4 adet sanallaştırma hakkı sağlamakta ve sunucu başına lisanslanan bir modele sahipti. Standart sürüme baktığımız zaman sınırlı sayıda özelliğe sahip ve kullanıcısına bir adet sanallaştırma hakkı sunmaktaydı. Lisanslama modeli ise Enterprise'da olduğu gibi sunucu başına lisanstı. Bu üç sürümü de müşterilerimize konumlandırırken özellikle düşük ya da sıfır sanallaştırma ortamlarında çalışan müşteriler var ise daha çok standardı öneriyorduk. Eğer IT ortamlarında yüksek oranda bir sanallaştırmadan bahsediyorsak Data Center sürümünü ya da Enterprise sürümünü bugüne kadar konumlandırmış bulunuyoruz. Peki Windows Server 2012'nin gelişiyle beraber neler değişiyor? İsterseniz bunlara bakalım. Bu ekranda gördüğünüz sayfada Windows Server 2012 ile beraber gelen temel sürümleri görüyorsunuz. Bundan sonra sizin de fark edeceğiniz üzere Standart ve Data Center adlı sürümlerimiz var. Yani Enterprise sürümü 2012 ile beraber ortadan kalkıyor. Small Business tarafında, yani daha çok KOBİ'ye ve küçük işletmelere yönelik olarak sunduğumuz ürünler de aslında bir paket altında toplanıyor ve Yine ana olarak iki adet sürümle bu sektörleri, bu ölçekteki şirketleri adreslemeyi hedefliyoruz. Bunlar da Windows Server 2012 Essentials ve Windows Server 2012 Foundation sürümlerimiz. Yine kabaca nelerin değiştiğine bakacak olursak ya da ne gibi hakların verildiğine. Data Center sürümünde tabii ki yüksek sanallaştırmayı tercih eden ya da ortamlarında yüksek sanallaştırmadan bahsedebileceğimiz müşterileri konumlandırmamız gerekiyor. Çünkü sınırsız sanallaştırma hakkı sağlamakta. Standart ise düşük ya da sıfır sanallaştırmanın olduğu ortamlara konumlandırmamız lazım. Çünkü iki adet sanallaştırma hakkı veriyor. Ancak ürünün bütün özellikleri, yani Windows Server 2012 ile beraber inşa edilmiş hangi özellik var ise bunların hepsi standartta da bulunmakta, Data Center'da da bulunmakta. Yani ürünün, yani bu iki sürümün birbirinden tek farkı getirmiş olduğu sanallaştırma özellikleri ve sanallaştırma hakkı. Essentials'a baktığımız zaman yine sınırlı bir sanallaştırma hakkı veriyor. Foundation'da ise herhangi bir sanallaştırma hakkından bahsetmemiz mümkün değil. Bu ekrandaki tabloda da özellikle hem lisanslama modelini hem de beraberinde gerekecek CAL sayısını özetlemeye çalıştık. Sizin de takip edebileceğiniz üzere Data Center'da tüm işlemciler lisanslanmalıdır ve satın alınacak bir lisans iki işlemci yani CPU'ya kadar kapsar. Bununla beraber gereken CAL sayısına baktığımızda sunucuya erişen sayıda kullanıcı, user ya da aygıt, device CAL'ı alınması gerekmektedir. Standart için de benzer bir lisanslama modeli geçerlidir. Essentials'a baktığımız zaman sunucu başına lisanslama modeli geçerli ve sunucu başına bir lisans alınmalıdır. Burada iki işlemci sınırından bahsediyoruz. CAL sayısına baktığımız zaman CAL'a ihtiyaç yoktur. Beraberinde alınması gereken ve maksimum 25 kullanıcı hesabına kadar izin vermektedir. Foundation yani en alt seviyedeki ya da giriş seviyesindeki ürüne baktığımızda ise yine sunucu başına lisanslama modelinden bahsediyoruz. Burada ise bir işlemci sınırı var. CAL sayısına baktığımız zamansa bunda da herhangi bir CAL'ın alınmasına gerek yoktur. Maksimum 15 kullanıcı hesabına izin vermektedir. Şimdi Windows Server 2012 ile beraber değişen lisanslama modelinden bahsediyoruz. Bu değişen lisanslama modelinin getirmiş olduğu en büyük artı sürümler boyunca, yani hem Data Center hem de standart sürüm için de aynı lisanslama dilinden bahsedebiliyor oluşumuz. Bize getirmiş olduğu, iş ortaklarımıza dolayısıyla getirmiş olduğu ve müşteri tarafında benzer avantajlarını yaşayacağımız en önemli nokta budur.
Temel prensibimiz her lisans tek bir sunucu üzerindeki iki fiziksel işlemciyi kapsar. Ana kuralımız bu. Örneğin bir adet Windows Server 2012 standart ya da Data Center lisansı aldığımızda 2 adet CPU'yu kapsamış oluyoruz. 2 lisans aldığımızda 4 adet, 3 lisans aldığımızda ise 6 adet CPU'yu ya da işlemciyi kapsamış oluyoruz. Burada yine önemli bir kuraldan bahsetmemiz gerekiyor. Aynı sunucu üzerinde Windows Server 2012 standart ve Data Center lisanslarını karmaşık bir şekilde kullandırmamalıyız. Ya da bu şekilde lisans satışı yapılmamalıdır. Örneğin müşterinizin bir fiziksel sunucusu üzerinde bir adet standart, bir adet Data Center lisansı dağıtmanız mümkün değildir. Peki gerekli lisans sayısını nasıl hesaplayacağız? Aslında kuralımız oldukça basit. Öncelikli olarak fiziksel işlemcinin sayısına bakıyoruz. Örneğin bir ya da iki adet fiziksel işlemci varsa bir lisans satın alınmalıdır. Eğer işlemci sayısı 3-4 arasındaysa 2 lisans, 5-6 arasındaysa 3 lisans alınmalıdır. Yani fiziksel işlemciyi aslında burada ikiye bölüyoruz. Çıkan sayı adedince lisans alınması gerekiyor. Bu ekranda gördüğünüz slaytta ise özellikle de Operating System Environment dediğimiz OSE'lerin sayısına bakılması önemli. Çünkü bu fiziksel işlemci ile beraber karşılaştırılarak en nihayetinde bizim kaç adet lisans almamızı gerektiğini söyleyen rakama ulaşmamızı sağlayacak. Örneğin şu 4 senaryoya beraber bakalım. İlk senaryomuzda bir adet ya da iki adet fiziksel işlemcimiz var. Ve yine bir ya da iki adet OSE'miz var. Bu durumda bu iki sayı da birbirine yakın olduğu için, yani 1-2 arasında olduğu için bir adet lisans almamız yeterli olacaktır. İkinci senaryomuzda ise yine 1-2 adet fiziksel işlemcimiz var. Ancak OSE sayımız 3-4 arasında ise burada büyük olan rakamı alıyoruz. Dolayısıyla 4. 4'ü 2'ye böldüğümüzde çıkan sayı 2. Dolayısıyla da 2 adet lisans almamız gerekiyor. Üçüncü senaryoya baktığımızda ise fiziksel işlemci sayımız 3-4 arasında, OSE sayımız da yine 1 ile 4 arasında. Burada çıkabileceğimiz maksimum sayı 4 ve bunlar birbirine eşit olduğu için de 4'ü 2'ye böldüğümde yine 2 adet lisans almam yeterli olacaktır. Büyük olan rakam birbirine eşit olduğu için hangisini dikkate aldım bu noktada önemli değil.
Son senaryoya bakacak olduğumuzda ise yine 1 ile 4 arasında fiziksel işlemcimiz var diyelim ki. Bu sefer 5-6 arasında OSE'miz olsun. Burada büyük olan rakamımız 6. Dolayısıyla 6'yı 2'ye bölüyoruz. 3 ve çıkan sayı 3 adet lisans satın alınması gerektiğini gösteriyor. İsterseniz bu noktadan itibaren CAL'lara biraz kısaca bakalım. Bildiğiniz üzere CAL'lar kullanıcı başına veya cihaz başına satılmakta. Bu kural Windows Server 2012'de de değişmiyor. Standart veya Data Center sürümü için. Eğer kullanıcı başına CAL satılması gerekiyorsa veya cihaz başına CAL satılması gerekiyorsa sayılara bakılarak bu oranda CAL temin edilmelidir. Bildiğiniz üzere bazı senaryolarda AD, RMS ya da RDS CAL'ları gerekebiliyor. Bunlar için de birer adet ya kullanıcı başına ya da ihtiyaç durumunda cihaz başına CAL alınması gerekli diyoruz. Ancak bu CAL'ları temin etmenin daha kolay yolları da olabilir. Örneğin kullanıcı başına bir adet Core CAL Suite'den verip kalan AD, RMS ya da RDS CAL'larını ayrı ayrı kullanıcı başına ya da cihaz başına temin edebilirsiniz müşteriniz için. Ya da aynı şekilde AD, RMS Enterprise CAL'ın içerisinde de olduğundan dolayı bu müşterinize kullanıcı başına ya da cihaz başına bir adet Enterprise CAL verip kalan RDS CAL'ı da son bileşen olarak temin etmeniz mümkündür. İsterseniz önümüzdeki iki slaytla da instance'ları ya da örnekleri nasıl çalıştırabiliriz ve nasıl yönetebiliriz? Kısaca bunlara bakalım. Diyelim ki bir adet elimizde Windows Server 2012 standart lisansı var. Bir adet de System Center 2012 standart lisansı var. Benzer şekilde bunların ikişer adet olduğu, ancak bu sefer Data Center sürümleri için olduğunu düşünelim. Bunlar için, yani bunlara denk gelen paket lisanslama modellerimizde bahsetmek mümkün. Örneğin ilk senaryoda birer adet Windows Server ve System Center 2012 standart lisanslarımız olduğunda bunun yerine bir adet Core Infrastructure Suite Server dediğimiz CIS paketini standart versiyonunu temin edebiliriz. Veya ikinci senaryoda ikişer adet Windows Server ve System Center Data Center lisansımın olduğu senaryoda bunun yerine iki adet CIS Data Center Suite'ini konumlandırmam mümkündür. Bu şekilde hem müşterimiz için yönetimi daha kolay bir lisanslama modeli sunmuş oluyoruz hem de kendileri fiyat avantajından da faydalanmış oluyorlar.
Bu son sayfamızda da biraz alt sürüme geçiş haklarından bahsetmek istiyorum. Windows Server 2012 ile birlikte müşteriler bir önceki veya daha eski sürümlere geçiş yapabiliyor olacaklar. Alt sürümdeki bitler için lisanslama koşulları Windows Server 2012'nin lisanslama koşullarına tabii ki tabi olacaktır. Windows Server 2012 Data Center aldığımız zaman bir önceki versiyondaki Data Center, Enterprise ya da Standart versiyonlara geçmesi mümkündür. Windows Server 2012 Standart olarak Windows Server 2008 R2'deki Enterprise ve Standart sürümlere geçmeleri müşterilerimizin mümkün olacaktır. Müşterilerimiz bu eski sürümlere yine toplu lisanslama hizmet merkezindeki, yani VLSC dediğimiz Windows Server 2008'in ya da Windows Server 2008 R2'nin bitlerine erişebilirler. Satın alınan sürümün sanallaştırma hakları yine de geçerli olacaktır. Yani ben Windows Server 2012 Data Center aldıysam sınırsız sanallaştırma hakkına sahibim. Standart aldıysam 2 adet sanallaştırma hakkına sahibim. Ve yine bu sayfanın başında da belirttiğimiz üzere satın alınan sürümün, yani 2012'nin lisanslama kuralları her şekilde geçerli olacaktır. Yani bir lisans 2 adet CPU ya da işlemciyi kapsar. Dolayısıyla alt sürüme geçtiğim zaman üst sürümdeki ürünün lisanslama kurallarına tabi oluyorum. Daha ayrıntılı bilgi için bizlerle veya lisanslama uzmanınızla ya da distribütörlerinizle görüşebilirsiniz. Sorularınıza her zaman açığız. Umarım sunum faydalı olmuştur. Bizi dinlediğiniz için teşekkür ederiz.